Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bu bir şiir denemesidir. Sevmiyorum desem inanır mısın? Belki, belki de inanırsın. Belki de inanmazsın. Ben, ben seni hep sevdim ve hep seveceğim. Bu sevgim, bu aşkım mezara kadar sürecek. Ne zaman ölürsem, ne zaman toprak olursam sevmekten ancak o zaman vazgeçeceğim. Ben bir kişiyi sevdim mi gerçekten aşık olurum. Bu aşkım kolay kolay bitmiyor. Tükenmiyor. Bitmiyor. Sen beni belki hiç sevmedin. Sevmediğini söyledin. Hiç sevmediğini söyledin. Ama ama.